Biz de devrimci sosyalist ve yurtsever Kürt halkının gençleri olarak bu çağın Dehaklarına karşı tüm coşkumuzla Nevroz'umuzu kutlamak için Beytepe kampüsünde bir araya geldik. Bu sırada Nevroz kutlamamıza sivil giyimli faşist polis ve ÖGB'ler pankartlarımıza ve bize saldırarak tehditler ve hakaretlerle kutlamamızı engellemeye çalıştı. O esnada Ülkü Ocakları adlı çete yapılanmasına mensup kişiler faşist polis ve ÖGB ikilisinin saldırılarıyla koordineli ve destekli bir şekilde bizlere saldırdılar. Ellerinde bıçaklarla, palalarla ve diğer her türlü kesici aletlerle okula girip bize saldırma girişiminde bulunan bu çeteler daha sonra sırtları sıvazlayarak hiçbir şey olmamış gibi okul içinde bulundular. Öncesinde İstanbul Beyazıt Kampüsü'nde, Ankara Cebeci Kampüsü'nde, Dil Tarih'te, Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde ve son olarak Hacettepe Üniversitesi'nde yurtsever ve devrimci kimliklerimizden dolayı faşist çetelerin alçakça saldırılarına hedef olduk. Bilinsin ki faşist iktidarın diliyle ÖGB ve sivil polislerin birebir içinde bulunup organize etmesiyle gerçekleşen bu alçakça saldırılarla bizleri bu mücadelemizden alıkoyamazlar. Yenilgi psikolojinizin dışa vurumu her geçen dakika kendini daha da açığa çıkarıyor. Bunların sizin son çırpınışlarınız olduğunu da iyi biliyoruz. Yine söylüyoruz, biz buradayız. Karşınızdayız ve bundan sonra da olacağız. Büyüyerek, güçlenerek ve örgütlenerek geliyoruz. Yaşasın yurtsever ve devrimci öğrenciler.
Arkadaşlarımız anayasal haklarını kullanarak bir gösteri yapmak istediler ve bu gösterileri anayasal hakları ihlal edilerek önce ÖGB tarafından, daha sonrası ÖGB'nin açık bir şekilde görüntülerde de anlaşılacağı üzere sıvazladığı çeşitli faşist güruhlar tarafından devam etti bu saldırılar. Biz İHD olarak hem saldırıya uğrayan arkadaşlarımızın başvurularını alacağız. Hem de her başvuruda olduğu gibi bu başvuruların takibini de yapacağız. Tekrardan arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.